Arkadaşlar biliyorum bıktınız ama bu güzellikleri size göstermezsem olmaz ki ama ya. Harbiye'deyiz. Gezimiz sürüyor ve şelalelerin en büyüğüne geldik. Şu an su damlaları var. Manyak bir yer ya burası. Harbiden. Baksanıza güzelliğe. Köprüler, güzellikler. İnsana en çok huzur veren ne biliyor musunuz? Bu su, bu suyun sesi, suyun görüntüsü. Baksanıza ya. Adamlar ağaç ev yapmış, ağaç ev. Manyak ya. İşte Allah'ın güzellikleri. O değil de bizim Türkiye'mizin her bir yeri ayrı güzel. Ben birçok şehri gezdim. Gerçi toplam 10 tane etmez ama. Yani gezdiklerim içinde çok güzel yerler var. Biliyorum, evet, bakın Baylas. Onun fotoğraf makinesi sayesinde bugün bayağı fotoğraf çekildik. Çekmeye de devam ediyoruz. Ama henüz hala kiliseye gidemedik. Ama henüz hala, evet, kötü bir cümle oldu ama neyse, şurayı da göstermem lazım size.